Gümrük laboratuvarlarının faaliyetleri hakkında yönetmelik. Gümrük laboratuvarlarının faaliyetleri hakkında yönetmelik. Bu yönetmeliğin amacı Gümrük Kanunu ve ilgili mevzuat kapsamında gümrük laboratuvarlarının uluslararası standartla uygun hale getirilmesi ve birbirleriyle eşgüdüm halinde çalışabilmesi için kuruluş, görev, çalışma ve işleyişin usul ve esasları düzenlemektir demiş. Tanımlar: Bölge müdürlüğü bizim bölge müdürlüğümüz. Gıda birimi. Gıda birimi. Neymiş gıda birimi? Tarım, işlenmiş tarım ürünleri ve türevleri numunenin analizinin yapıldığı laboratuvar birimi. Kalite yönetim sistemi, laboratuvar deney ve kalibrasyon sonuçlarının kalitesini TSN standardı kapsamında güvence altına almak için gereken bütün politika, sistem, program ve prosedür ve talimatlar bütününü. Kalite yönetim sistem sorumlusu, laboratuvar birim sorumlusu olma şartına haiz TSN kalibrasyon standartını gerektirdiği eğitimleri almış, laboratuvar müdürü tarafından görevlendirilen personel, laboratuvar bilgi yönetim sistemi, yazılımlar bütünlüğü, laboratuvar birim sorumlusu, en az lisans düzeyinde kimya ve tekstil, gıda, petrol, fizik, kimya mühendisliği eğitimi almış ve gümrük laboratuvarında en az 3 yıllık deneyime sahip laboratuvar müdürü tarafından görevlendirilen teknik personel, laboratuvar müdürü, laboratuvarın gümrük mevzuatına uygun olarak yönetilmesinden sorumlu olan personel, laboratuvar teknik personel, bakanlığın gümrük laboratuvarına kimyager ve mühendis kadrolarına atanmış, en az lisans düzeyinde kimya ve tekstil, gıda, petrol, fizik, kimya mühendisliği eğitimi almış personel, laboratuvar yardımcı personeli, birimin faaliyet ve görev alanına giren ilgili fasıllara dair tahlilin yapılmasına yardımcı olan ön lisans düzeyinde kimya eğitimi almış personel, metal birimi, metal, seramik, porselen ve benzeri numunelerin analizlerinin yapıldığı laboratuvar birimi. Gıda birimi neydi? Gıda, tarım, işlenmiş tarım ürünleri ve türevlerinin numunenin analizi yapıldığı birim. Metal birimine metal, seramik, porselen benzeri numunelerin analizlerinin yapıldığı laboratuvar birimi. Soru şöyle gelir. Porselen ve benzeri numunelerin analizlerinin yapıldığı birim aşağıdakilerden hangisidir?
Metal.
Gıda.
Metal.
Ve gıdayı
Porselen bir metal mi? Bakıldığın zaman değil gibi düşünürsün. Bu başlıklar önemli şimdi.
Plastik.
Petrol biriminde ne var? Petrol birimi mineral yakıtlar, yağlar ve türevleri, bitümenli maddeler, mineral mumlar, petrol ve petrol türevleri, numunenin analizlerinin yapıldığı laboratuvar birimi. Petrol birimi kolay. Tekstil ve kağıt birimi, tekstil kağıt, kumaş, iplik, kağıt ve benzeri numunelerin analizlerinin yapıldığı laboratuvar birimi. Temel kimya ve polimer, Saf ya da karışım halindeki organik ve inorganik kimyasal maddeler, müstehsarlar, plastik, polimer, kauçuk ve benzeri numunelerin analizlerin yapıldığı laboratuvar birimini ifade eder. Kaç tane laboratuvar birimi var? Şuraya yazın.
Dört tane.
5 tane.
1.
Dört değil mi?
Gıda birimi.
Gıda.
Gıda birimi. 2. Metal birimi.
Benimkinde niye gıda yok?
Var aslında da görmüyorsun.
Bunlar niye göremedim?
En üstte.
B'de.
Ha şurayı.
Çizmemişsin. Petrol birimi 3. Petrol birimi 4.
Allah kalem.
Tekstil ve kağıt birimi.
Yıldız kalemi al.
Bizim işlerimiz bunlarda çok olduğu için. Kimyasalız biz.
5. Temel kimya ve polimer birimi. Temel kimya ve polimer birimi.
Bunlar.
Gümrük laboratuvarlarında kaç tane birim var? 5 tane. Gıda birimi, metal birimi, petrol birimi, tekstil kağıt birimi, temel kimya ve polimer birimi. Yani demek ki senin eşyan bu birimlerden bir tanesine gidiyor. Yani bu odalardan bir tanesine gidiyor. Metal biriminde ne var? Tuhaf olan seramik, porselen var. Tamam. Seramik porselenler metal birimine koymuş. Buraya isterseniz yazabilirsiniz. Metal, seramik. Buraya okuyacak var mı? Görevler. Ya da bu görevleri geçiyorum.
Yapıştıralım abi.
Geç geç burayı. Geç. Görevleri geç. En son döneriz buraya. Numune saklama ve esaslarına bir gelelim. Kafayı çok yormadan. Numune kabul ve saklama esasları. Madde 13. Gümrük laboratuvarında numune kabul ve saklama esasları aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Gümrük laboratuvarına gelen bütün numuneler numune alma usul ve esaslarına alınmış olmalıdır. Gümrük laboratuvarlarına gelen numuneler eşya ile aynı koşullarda ve aynı eşyanın bütününü temsil edecek şekilde birisi şahit numune olmak üzere şartıyla en az 2 adet mühürlü numuneden oluşur. Demek ki numune almak istiyorsan 2 tane numune var. Biri şahit numune, bir tanesi de asıl numune. Numunelere ait bilgiler numune kabul defterine ve elektronik ortamda kaydedilir. Laboratuvar bilgi yönetim sistemi dahilinde otomatik barkod kodlanır, tahlile gönderilir ve bu kodla raporlanır. Şahit numuneler numunenin özelliği uygun olarak bakanlıkça yayınlanan süreler ve koşullar göz önünde alınarak muhafaza edilir ve usulüne uygun olarak imha edilir. Laboratuvarda yapılan bütün çalışmalar laboratuvar bilgi yönetim sistemi kapsamında veri tabanına kaydedilir ve saklanır. Ayrıca orijinal raporlar da arşivlenir. Laboratuvardaki bütün çalışmalar belli bir güvenlik ve gizlilik hiyerarşisi göz önünde alınarak veri tabanına işlenir ve takip edilir. Numuneler üzerinde yapılacak ilk incelemeler. Gümrük laboratuvarına gönderilen numuneler tahlilden önce gözden geçirilir. Önce gözden geçirilir ve bunların 13. maddede yazılı şekil ve miktarda olup olmadığı Mührün sağlam ve okunaklı olup olmadığı, laboratuvar tahlil formunda gösterilen sayıda bulunup bulunmadığı hususları araştırılır. Varsa noksanlıkların tamamlanması için muayene memuruna iade edilir. Uygun şekilde ve güvenlik şartları taşımayan numunelerin kabulünden ilk incelemeyi yapan kimyager sorumludur. Uygun şekilde güvenlik şartlarını taşımayan numunelerin kabulünden kim sorumluymuş? Kimyager sorumluymuş. Tahlilden arta kalan numunelerde yapılacak işlemler. Laboratuvarda gönderilmiş olan numunelere ait etiketlerin üzerinde kimyagerce tahlil rapor numarası yazılması şarttır. Tahlil yapılan numuneler tahlil raporlarının yazılıp imzalanmasından sonra tahlil yapan kimyager tarafından mühürlenir ve laboratuvardaki numune odasında saklanır. Numune alma tutanağında beyan sahibi ve temsilcisine geri alınmayacağı yazılı olarak beyan edilen numuneler tahlil sonucu hükümüze tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde tasfiye edilir. Burası önemli. Tekrar ediyorum. Numune alma tutanağında beyan sahibi ben numuneyi geri almayacağım derse tasfiye süresi ne kadar?
15 gün.
15 gün. Tahlil isteği tarife sorusu, bağlayıcı tarife bilgisi başvurusu, bağlayıcı menşe başvurusu ve herhangi bir nedenle idareye verilen ve süresi için alınmayan numuneler bakanlıkça ne yaparmış? Değerlendirilir. Bakanlık değerlendiriyormuş. Yani sen mikrofon gönderdin veya böyle bir şey gönderdin BTB almak için. Ne yapacak bunu? Değerlendirecek tabii ki de. BTB almak için. Numunelerin üzerindeki mühürlerin bozulmasından, kap içindeki numunelerin akıp dökülmesinden veya zarara uğramasından, tasfiyesi gerekenlerin tespitinden, bunların zamanında tasfiye edilmemesinden veya bunların muhafazasından doğrudan doğruya numune odası memuru ve bu işle görevlendirilen memur sorumludur. Bu tasfiye durumu neydi? Bir aydı değil mi? Bir ay içerisinde alınmazsa tasfiye ediliyordu. Ama sen şey yaparsan, ben eşyayı geri almayacağım dersen bu tık 15 güne düştü.
15 gün.
Ön bilgi de 15 gün.
Şahitleri 45 gün.
Şahitlerde 45 gün. Buraya yazın isterseniz. Normal geri alınacak numuneler, geri alınacaklar bir ay, şahit 45 gün, geri almayacağım diye eğer sen beyanda bulunuyorsan 15 gün, çok fazla seni yormuyorlar. 15 gün içinde tasfiye ediyorlar. Tahlil metotları, ulusal ve uluslararası kabul görmüş tahlil metotları, kimya literatüründeki yöntemler ve kimyagerler tarafından geliştirilmiş yöntemler laboratuvarda uygulandığında esas tutulur. Tahlil raporları, gümrük laboratuvarlarında laboratuvar tahlil formu raporunun gönderilmesi, takibi, sonuçlandırılması, arşivlenmesi ile ilgili işlemler laboratuvar bilgi yönetim sistemi aracılığıyla elektronik ortamda yapılır. Bu yönetmeliğe göre yapılacak tahlile ait sonuçlar yürürlükteki tarife mevzuatı göz önünde bulundurularak değerlendirilir. İlgili muayene memurunca tespiti istenilen hususlar ve istenilmişse gümrük tarife istatistik pozisyonu tahlil raporunda belirtilir. İkinci tahlilde kullanılacak numuneler.
İkinci tahlil şahit numune üzerinden yapılır. Burası güzel. Soru. İkinci tahlil hangi numune üzerinden yapılıyormuş? Şahit numune üzerinden yapılır. İkinci tahlilin yapılacağı şahit numunenin mühür ve etiketinin sağlam olması gerekir. Birinci tahlil eşyanın kendisi üzerinde yapılmış ise, kendisi üzerinde yapılmış ise eşyanın halen gümrük idaresinde bulunması şartıyla ikinci tahlil de aynı eşya üzerinden yapılır. Birinci tahlil eşyanın kendisi üzerinden yapılmış ise eşyanın halen gümrük idaresinde bulunması şartıyla ikinci tahlil de aynı eşya üzerinden yapılır. İkinci tahlilin eşyanın kendi üzerinden yapılması durumunda beyanname ilişkin bilgilerin numune etiketi üzerinden tespit edilebilir olma şarttır. İkinci tahlile tabi tutulan eşya veya tutulan numune ve eşyanın mühür ve etiketlerin durumuna göre birinci ve ikinci fıkrada belirtilen şartları taşımadığını anlaşılması halinde laboratuvar müdürlüğünce tutanak düzenlenerek yapılacak işlem konusunda tekrar karar verilmek üzere ilgili gümrük idaresine intikal ettirilir. İkinci tahlil raporları yükümlüler tarafından gözlemci sıfatıyla kimyager bulundurması halinde ikinci tahlil raporlarının çıktı alınarak gözlemci kimyagere de imza ettirilir. İkinci tahlil raporları gözlemci kimyager tarafından mütalalı olarak imza edilmişse bu mütalaya karşı laboratuvar sorumlusu veya yerine görevlendirilen kimyager, laboratuvar sorumlusu bulunmayan yerlerde ikinci tahlil yapan kimyager tarafından fenni esaslar dayanılarak ayrı bir mütalaa yazılarak imza altına alınır. Atıklar. Tahlil sonuçlarının tebliğinden itibaren bir ay içerisinde sahipleri tarafından alınmayan tahlillerden arta kalan numuneler ekonomik değeri olanlar Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne intikal ettirilir. Ekonomik değeri olanlar nereye gönderiliyormuş? Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne. Ekonomik değeri olmayanlar ise laboratuvar müdürlüklerince görevlendirilmiş personel tarafından ne yapılıyormuş? Personel tarafından 1-2 demiş. Metal, plastik, cam, kağıt atık maddelerinin biriktirme kaplarına muhafaza edilerek mevzuata uygun olarak geri kazanımları amacıyla laboratuvarın bulunduğu yerdeki uygun olan kuruluşlarda tutanakla teslim edilerek ekonomiye kazandırılır. Hangi durumlarda? Metal, plastik, cam, kağıt atıklar kuruluşlara, yani belediye olabilir, değil mi? Belediyelere verilebilir. Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm, geri kazanım. Zehirli, zararlı, yanıcı, yakıcı, patlayıcı kimyasallar tahlilde arta kalan diğer atıkların mevzuata uygun olarak gümrük laboratuvarında alınacak Tasfiye İşletme Müdürlüğü'nce imha edilir. Burada iki soru var. Diyor ki yanıcı, yanmayı arttırıcı, patlayıcı, zehirli malzemeleri kim imha ediyor?
Tasfiye işletme.
Tasfiye İşletme Genel Müdürlüğü. Geri kazanma durumunda olanları uygun kuruluşlara kim veriyor?
Personel.
Laboratuvarın
Yani.
Personeli.
evet, laboratuvar müdürlüğün görevlendirecek personel tarafından ne yapıyor? Geri kazanım amacıyla uygun kuruluşlara veriyor. Belediyeler aklımıza gelsin demiştim. Metal, plastik, cam, kağıt ve tekstil atıklarında bunlar yetkili. Laboratuvar bilgi yönetim sistemi, LARA sistemiydi değil mi bu da?
Evet.
Geç. Şu şeye bakalım. Bir görevleri okuma şeyiniz var mı?
Atladım hocam.
İkinci bölümde görevler var ya.
Okuyayım hocam istiyorsanız
Şu
Bir okuyun.
ikinciyi.
laboratuvar biriminin başkanı mıydı? Onun görevi hep çıkıyor ya.
Saçma. Bizimle alakası olmayan bir konu.
Evet, geçen sene de çıkmıştı değil mi?
Yok. Bir önceki sene çıktı galiba onlar.
Ben de hatırlıyorum çünkü.
Geçen sene sormadılar.
Tamam.
Devam. Oku.
İkinci bölüm Gümrük laboratuvarlarının görev ve çalışma esasları. Gümrük laboratuvarlarının yapılanması. Gümrük laboratuvarları kalite yönetim sistemi birimi petrol, metal, gıda, temel, kimya, polimer, tekstil, kağıt laboratuvarları, tahlilden artan numuneler, kimyasallar ve cam malzemeler için depolar, numunelerin kabul, arşiv, kayıt ve raporlama işlerinin yürütüldüğü numune kabul bölümü, personel ve laboratuvar yazışmalarının yürütüldüğü idare bölümünden oluşur. Gümrük laboratuvarlarının görevleri. Gümrük laboratuvarlarının görevleri aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Türk Gümrük Tarife Cetveli'nin uygulanması bakımından eşyanın mahiyetinin ne olduğunu laboratuvar tahlili ile tayin etmek ve gümrük tarife istatistik pozisyonunu tespit etmek.
Laboratuvarın görevleri önemli. Gümrük tarifi istatistik pozisyonu ne yapmak? Tespit etmek. Bir. Evet.
Dış ticaret mevzuatının koyduğu kayıtlar gereği yasaklama ve kısıtlama hükümlerinin uygulanması bakımından eşyanın mahiyetinin ne olduğunu laboratuvar tahliliyle tayin etmek.
Eşyanın mahiyetinin ne olduğunu tahlil etmek. Evet.
Araştırma, geliştirme ve eğitim faaliyetlerinde bulunmak.
Araştırma, geliştirme ve eğitim faaliyetlerinde bulunmak.
Laboratuvarlar arası karşılaştırma deney çalışmalarının yapılması.
Laboratuvarlar arasında karşılaştırma deney çalışmaları yapmak.
Bakanlığın değişik birimlerince yapılan çalışmalar kapsamında gerekli görülecek tahlil ve incelemeler yapmak.
Gerekli görülecek tahlil ve işlemleri incelemeleri yapmak.
TSN, ISO, IEC deney ve kalibrasyon laboratuvarlarının yeterliliği için genel şartlar standartlarının gerektirdiği esaslara göre akreditasyon işlemlerini, çalışmalarını yapmak.
Akreditasyon çalışmaları yapmak. Bunlar görevleriymiş. Laboratuvarın görevleri neler? Gitip tespit etmek, gümrük tarifi istatistik pozisyonu, eşyatın mahiyetini tespit etmek, araştırma, geliştirme, eğitim faaliyetlerinde bulunmak, laboratuvarlar arası deney çalışmalarını yapmak, tahlil ve incelemeleri yapmak, gerekli görülecekleri ve akreditasyon çalışmalarını yapmakmış.
Mahiyeti.
Evet.
Gümrük laboratuvarlarında yukarıda belirtilen görevlerin yerine getirilmesi sürecinde yükümlüye ve tahlil işlemine konu eşyaya ait gizli bilgilerin ve tescilli haklarının korunmasını sağlanır. Sonuçlar elektronik ortamda ilgili gümrük idaresine iletilir ve güvenli ortamda muhafaza edilir. Laboratuvar müdürünün görev ve yetkileri.
Laboratuvar müdürü.
Laboratuvar müdürü laboratuvarın bu yönetmeliğe uygun olarak yönetiminden sorumludur. Laboratuvar müdürünün görev ve yetkileri aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Laboratuvarın organizasyonunu yapmak, personelin görevlendirilmesini yaparak laboratuvar birimlerinin işlevine uygun olarak çalışmasını sağlamak, kontrol etmek ve birim esas koordinasyonu sağlamak.
Bir dakika. Laboratuvar müdürünün görev ve yetkileri. Laboratuvar müdürü, laboratuvarın bu yönetmeliğe uygun olarak yönetiminden sorumludur. Laboratuvar müdürünün görev ve yetkileri aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Laboratuvarın organizasyonunu yapmak, organizasyon yapmak, personelin görevlendirilmesini yaparak laboratuvar birimlerinin işleyişine uygun olarak çalışmasını sağlamak, kontrol etmek ve birimler arası koordinasyonu sağlamak, cihaz ekipmanlarının bakım onarım, kalibrasyon, performans testlerini yaptırmak ve takip etmek. Yani yaptırıyor, değil mi? Müdürsün sen çünkü. Yaptırırsın. Kalite yönetim sistemi düzenli çalışmasını sağlamak, akreditasyona yönelik çalışmaları sağlıklı yürümesini sağlamak, metot geçerlilik testi ve standart çalışma talimatlarının hazırlanarak belge haline getirilmesini sağlamak, numune ve tahlil kayıt defterinin düzenli tutulmasını ve numunenin laboratuvarlara dağılımını sağlamak, tahlilden arta kalan da dahil olmak üzere numunelerin muhafazası, imhası ve ekonomiye kazandırılması konusunda gerekli çalışmalarda bulunmak, tahlil raporlarını onaylamak, personelin eğitimle ilgili programları düzenlemek, aylık faaliyet raporlarını genel müdürlüğe iletmek üzere bölge müdürlüğünün bildirimini sağlamak, laboratuvarın ulusal ve uluslararası yeterlilik ve uluslararası arası karşılaştırma testlerinin <laughs> katılımının konusunda çalışmalar yürütmek, cihaz, sarf malzeme gibi laboratuvarın yıllık ihtiyaç listesinin hazırlanmasını sağlamak, laboratuvar bütçesi ön çalışmalarını hazırlamak ve bölge müdürlüğüne sunmak, laboratuvar bilgi yönetim sisteminin düzenli çalışmasını sağlamak, çevre sağlık ve güvenliği için ilişkin çalışmaları yürütmek ve gerekli tedbirleri almak, laboratuvarda görevli personel dışında kişilerin girişine engel olacak tedbirler almak, bölge müdürlüğüne verilecek benzeri hizmet, bölge müdürlüğünce verilecek benzeri hizmetleri yapmak. Bunlar müdürün görevleri. Laboratuvar birim sorumlusunun görevleri nelermiş? Birim sorumlusu. Laboratuvar birim sorumlusu birimin ve yönetmeliğin uygun olarak yönetiminden sorumludur. Laboratuvar birim sorumlusunun görevi aşağıda belirtilmiştir. Sorumlu olduğu birimin kalite yönetim sistemine uygun olarak işleyişini sağlamak. Sorumlu olduğu birim sorumlusu. Birim neydi? Birim 5 tane birim vardı. Bu birimin sorumlusu.
Evet.
Yani müdürün altındaki birimin şefi.
Metal, gıda vesaire falan gibi.
Evet. Birim sorumlusu şefi. Sorumlu olduğu birimin kalite yönetim sistemine uygun olarak işleyişini sağlamak, sorumlu olduğu birime gelen işlerin dağılımı ile sonuçlandırmasını sağlamak ve gerekli durumlarda tahlili bizzat yapmak, İlgili olduğu birimdeki mevcut cihazları kullanacak sorumlu personeli belirlemek ve laboratuvar müdürüne bildirmek, sorumlu olduğu birimde yapılacak tüm tahlil için kullanılacak metotların geçerlilik testlerinin yapılıp uygulamaya geçirilmesini sağlamak, sorumlu olduğu fasıllara dair kalite yönetim sistemi esaslarını göz önünde alarak yeni metot oluşturulmasını ve geçerlilik testlerinin yapılmasını sağlamak, standart çalışma talimatlarını metot ve tahlillere ait el kitabı belgesini hazırlamak, bunları kalite yönetim sistemi birimine iletmek, kalite yönetim sistemine uygun olarak laboratuvar birim kayıtlarının tutulmasını ve arşivlenmesini sağlamak, birim iş akışlarının laboratuvar bilgi yönetim sistemi kuralları dahilinde yürütülmesini ve güvenliğini sağlamak, Ar-Ge çalışmalarında bulunmak, birim çalışmalarının çevre, sağlık, güvenlik ilkeleri çerçevesinde yürütülmesini sağlamak, laboratuvar müdürünün vereceği diğer görevi yerine getirmek. Bunlar da birim sorumlusunun görevleri. Peki kalite yönetim sistemi birim sorumlusunun görev yetkileri. Kalite yönetim sistemi birim sorumlusu. Kalite yönetim KYS. Kalite yönetim sistemi birim sorumlusunun görev yetkileri aşağıda şekilde belirtilmiştir. Kalite yönetim sistemi esaslarına göre planlanmasını, uygulanmasını, kontrolünü ve sürekli iyileştirilmesini sağlayacak olan dokümanların tamamlanması, hazırlanması, kontrolü, yayınlanması, güncellenmesi sağlayacak çalışmaları yapmak. Kalite yönetim sistemi ne demek? Belli bir standardı oluşturmak ve onları dokümante etmek. O perspektifte dinleyin. Kalite yönetim politikasının oluşturulmasını ve yürürlüğe girmesini sağlamak, laboratuvarın kalite yönetim sistemine göre yürütülmesini sorumlu olmak, laboratuvar kalite el kitabı standart çalışma talimatının hazırlanmasını ve güncelliğini sağlamak, gümrük laboratuvarlarını ilgilendiren her tür eğitim, seminer, kongre, konferansları takip etmek ve katılım için gerekli çalışmaları yürütmek. Sabri. <laughs> Sizde. <laughs> Ne oldu ya?
Burada da
Tahlil metotlarının güncellenmesini sağlamak, sağlanmamış metotlar için kalite yönetim sistemi esasları göz önünde alınarak yeni metot oluşturulmasını ve geçerlilik testinin yapılmasını sağlamak. Laboratuvarda kullanılan belgelerin düzenli tutulması ile ilgili yönetim sisteminin düzenli işlemesini sağlamak, Ar-Ge faaliyetlerinde katılmak, gerekli durumlarda tahlili bizzat yapmak ya da yapılan tahlile yardımcı olmak, laboratuvar müdürünün vereceği diğer görevleri yerine getirmek. Bu neymiş? Kalite yönetim sistemi birim sorumlusunun görevleri. Laboratuvar teknik personelinin görevleri nelermiş? Teknik personel, teknik, teknik, teknik. Laboratuvar teknik personelin görev yetki aşağıda şekilde belirtilmiştir. Laboratuvar çalışanlarında birim sorumlusuna yardımcı olmak, teknik personel. Birim sorumlusuna yardımcı olmak, görevli olduğu birimde sorumlu olduğu cihazların kalibrasyon ve arızalarını takip ederek çalışır halde bulunmasını sağlamak, laboratuvarda yapılan tahlillerin metot geçerlilik testi, ölçüm belirsizliği, kaliteden sapma ve benzeri çalışmalar yapmak, Ar-Ge çalışmalarına katılmak, Kalite yönetim sistemi uygun olarak çalışmalar yapmak ve laboratuvar kayıtlarını tutmak, laboratuvar iş akışını bilgi yönetim sistemi kuralları dahilinde yürütmek, laboratuvar çalışmalarını çevre, sağlık, güvenlik ilkeleri çerçevesinde yürütmek, görev alanına giren konularda eğitim, araştırma ve yayın faaliyetlerinde bulunmak, laboratuvar birim sorumlusunun vereceği diğer görevleri yerine getirmek, bu personelden memuriyete ilk atamalar bir yıl, kurumlar arası nakil ya da açıktan atanıp asaleti tasdik olmuş personel 6 ay süreyle deneyimli personel teknik personeli gözetiminde çalışırlar. Kimyagerler gelen numunelerin tahlilini yapmak ve sonuçları bilgi yönetim sistemi işlemekle görevlidir. Laboratuvar yardımcı personelin görev ve yetkileri. Laboratuvar yardımcı personelin görev ve yetkileri aşağıda şekilde belirtilmiştir. Laboratuvar çalışmalarında laboratuvar teknik personeline yardımcı olmak. Cihaz, cam malzeme, laboratuvar tezgahları ve benzeri laboratuvar cihaz ve ekipmanların temizliğini yapmak, bu cihazlara bağlı gazların değiştirilmesinden ve kontrolünden sorumlu olmak, numuneleri arşivlemek, laboratuvar çalışmalarının çevre, sağlık, güvenlik ilkeleri çerçevesinde yürütülmesinin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek, laboratuvarda kullanılan belgelerin hazırlanması ile bilgi yönetim sisteminin düzenli çalışması için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek, laboratuvar birim yöneticisi veya laboratuvar teknik personeli vereceği diğer görevleri yerine getirmek, numune kabul memurunun görev ve yetkileri. Numune kabul memurunun görev ve yetkileri aşağıdaki şekilde belirtilmiştir. Numunelerin mühürlü geldiğini kontrol edip bilgi yönetim sistemine kaydetmek. Numunenin laboratuvar bilgi yönetim sistemine göre etiketlenerek ilgili birime sevkini sağlamak ve orijinal raporları arşivlemek. Bunlar da görevlerimizmiş. Şöyle bir tekrar edersek Gümrük Laboratuvar Yönetmeliği hakkında faaliyetler hakkında yönetmelikte 5 tane birim vardı. 1 gıda birimi, 2 metal birimi, 3 petrol birimi, 4 tekstil ve kağıt birimi, 5 kimya ve polimer birimi. Bu birimlerden soru gelebilir. Bu birimlerin içeriğinden de soru gelebilir. Burada en tahmin edilemez porselen var. Metal, seramik, porselen ve benzeri malzemeler nerede analiz yapıyor? Metal biriminde analiz yapıyor.
Metal birimi.
Tarım ve işlenmiş tarım ürünleri türevleri nerede analiz yapılıyor? Tarım, gıda biriminde, özür dilerim. Gıda biriminde yapılıyor. Mineral yakıtlar, yağlar ve türevleri, petrol türevleri bunlar nerede? Mineral yakıtlar, yağlar nerede yapılıyor?
Petrol birimi.
Petrol biriminde. Kumaş nerede yapılıyor? Tekstil kağıt biriminde. İplik, kağıt ve benzeri numuneler tekstil kağıt biriminde. Saf ya da karışık halde organik, inorganik kimyasal maddeler, plastik, polimer, kauçuk adı üstünde temel kimya polimer biriminde tahlilleri yapılıyormuş. Peki gümrük laboratuvarının görevleri neler? Tarife tespiti etmek, eşyanın mahiyetini belirlemek, araştırma geliştirme faaliyetinde bulunmak, laboratuvarlar arası karşılaştırma deney çalışmalarını yapmak, gerekli görülecek tahlilleri incelemek ve akreditasyon çalışmalarına katılmak.
Numune kabul ve saklama esasları diyormuş. En az 2 tane numune alıyorsun. Şahit numune ve gerçek numune. Gerçek numuneler üzerinden yapılıyor tahlil. Peki bu numunelerin tahlilden arta kalan numunelerin geri alma durumu ne? Şahit numunelerde 45 gün. Eğer ben tahlilden arta kalan numuneyi geri almayacağım diyorsan 15 gün, beyan yapıyorsan, beyan yapmıyorsan bir ay içerisinde alman gerekiyor.
Bir ay.
Müsteşarlıkça bakanlıkça değerlendiriliyor. Peki bu atıklar ekonomik değeri olanlar Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne intikal ettiriliyor. Ekonomik değeri olmayanlar ikiye ayrılıyordu.
Belediyeler geri dönüşümü.
Geri dönüşüme gönderiliyordu. Metal, kağıt, cam, tekstiller. Zehirli, zararlı, yanıcı, yakıcı, parlayıcı olanlar Tasfiye İşletme Müdürlüğü'ne imhası için teslim ediliyordu.
Yani
Yani
Ne oldu?
bir şey yok ya.
Laboratuvar müdürünün görevleri ne demişti? Genel anlamda bir yönetim, bir icraat yok. Yani sağlamak falan o tarzda.
gözetim gibi.
<laughs> İcraat yok. Tahlil raporlarını onaylıyor. Birim sorumlusu kendi birimiyle ilgili sorumlu. Kalite yönetim sistemi sorumlusunda yani şöyle bir şey var. Kalite yönetim birim sorumlusu diyor ki gerekli durumlarda tahlili bizzat yapmak, yapılan yardımcı olmak diyor.
Veya yardım etmek diyor.
Yani bu var mesela bunda. Kalite yönetim sistemi hiç görevi değil ama gerektiğinde yapıyormuş.
Şeyin de var. Birim sorumlusu da kendi yapıyor.
Evet.
O yine belki yapar da kaliteciye biraz şıklarda işte bize yarayacak olan madde bu olabilir.
Kalite yönetim sistemi ne alaka ya? Evet. Çok aldatıcı. Kalite yönetim sistemi görevlisi bunu yapmaz dersin değil mi?
Hmm. Derim. <laughs>
Teknik personel ne yapıyormuş? Çalışmalarda birim sorumlusuna yardımcı oluyor.
Irgat gibi çalışıyor. Her şeyi onaylıyor.
Teknik işleri yapıyor aslında. Arıza marıza, kalibrasyon, makinelerin şeyleri.
Evet.
Yardımcısı da temizlik yapıyor işte, ayak işleri.
Evet, temizlik ayak işte.
IT departmanı.
<laughs> Değil mi? Numune kabul memuru bizim mübaşir. Numuneleri kabul ediyor.
Yazık gariban kimyagerlere de bir tek demiş ki kimyagerler gelen numuneyi tahlilini yapmak, sonuçları bilgi öncesi işlemek mükelleftir.
<laughs> Tamam, bu kadar.